Bu ne olmuş? Arabasına bakmamış mı? Ne Aha geldi. Şu arabayı da kir oturuyor Neyse geç. Bizi ne edepeler mi şimdi valla? Ya valla bugün ne iyi gezdiniz var? bir daha. Vallahi. Ne olursun? Ha? Bu ne oluyor lan? Ne oluyor lan bu? <laughs> Akıllı zatı beni bulmaz. <laughs> yürü kardeşim yürü. Hira ezel izleyecek mi bu gece? Sen saçma sapan dizileri açma ya. Yok vallahi bak cidden çok seveceksin. Al nasıl film damağira. Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun. Kardeş sen ne oldun Gitebelli ya? Eskiden öyle fazla konuşmazdın. Şimdi bakıyorum da Biraz geveze olmuşsun. Hemen sana ben hastaneden bir randevu alayım. Ya git ha git ama ha. Of ya evde şeker de kalmamış. Şimdi ben bunların dinle düşersem kurtulamam da bir daha. Neyse ben bunlara bir oyun yapayım. Hemen sıyrılayım bu işin içinden. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Elimde gördüğünüz kahvelerden bir tanesi şekersiz. Aranızdan şekersiz kahveyi bulan bize tatlı ısmarlasın. Ama o, buna ne şeker attın kız? Şekerden içilmiyor. Şekerin kilosu kaç olmuş? Aba Hira Az daha şeker yok muydu? Torbanı alanı dökaydın kızım bu Hira kızım bu ne kadar şeker attın ya Ben zaten şeker hastasıyım öldüreceğini beni Hepsi de yuttu vallahi çok güzel oldu Ayakkabının birini getirmişim, birini getirmemişim ya. <laughs> ya Hira, şu Karadeniz'in güzelliğine bak. Buram buram vallahi ya. Sen niye bana yalan söylüyorsun İhsan? Ne yalanı söyledim Hira? Ne diyorsun kız? İhsan bu dünya yıllardır beni kandırıyorsun Karadeniz diye. Karadeniz işte, masmavi deniz. Oooo şu aklım beni öldürüyor. Bu nasıl akıl kız? Bu ben ne öldüm ben... Öldüm şimdi? Kız ne Karadeniz diyorum. Ne olacak daha bana? Hadi oğlum. Ulan <laughs> ne olmadı hadi bir daha, hadi canım benim. Hadi oğlum bir daha. Vur! Vur! vur. gol! Hop! Oh, dur, dur! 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 Beyefendi bu yolda çok hızlı gidiyormuş Ne hızlısı memur bey? Bu yolda hız mı yapılır? Ama biz de çok hızlı gidiyorduk. Sus! Sus! sus, sus. Hadi onu geçtin. Senin bu on farın niye kırık? He? Kırık mı? Hiç haberim yok. Eda bu sabah dedin ya kız Sus. Korkut. Peki senin emniyet kemerin niye takılı değil? Sizi görünce daha rahat konuşayım diye çıkarttıydım memur bey. E sen normalde ne takmazsın? Sen ne istiyorsun? Bu adam sizinle hep böyle ters mi konuşuyor? Yok polis bey sadece sarhoşken böyle konuşuyor. Sarhoş mu? Arabayı çaldığımızda içinde binalar vardı. Aa bu da hepsini içti. Sen ne yaptın? E, ben de içtim. Teşkilat mısınız lan siz? İnin aşağı. İn aşağı. İn aşağı. Hocam, benim bir günahım var. Karımı aldattım. Üzülme oğlum, sen anlat. Allah affedicidir Allah. Bir akşamüstü eşimle beraber baldızımın oraya gittik. Hava çok yağmurluydu ve biz eve geri dönemedik hocam. Ve ben o gece baldızımla birlikte oldum. Sen üzülme oğlum. Allah affedicidir. Sen dua et oğlum. Maalesef hocam benim bir günahım daha var ya. Anlat evladım anlat. Allah bağışlayıcıdır oğlum. Dün gece sekreterimin oraya gittim ve hava gene çok yağmurluydu ve ben o gece geri dönemedim. Söyle de sekreterimle birlikte oldum hocam. Lan hava bazıyor çabuk kaybol buradan. Anam vay canım. Zişan, çağırdım duymadın. Ama hoş geldin İra, sen mi geldin? Ne oluyor? Evet, ben geldim. İyi misin? İyiyim valla, sen nasılsın? İyi valla, ne ya? Ben de adama para... Ya içeri soğudu sanki, kombiyi açsak mı Zişan? Bence gerek yok, içeri gayet de sıcak. Çok güzel yani içerinin sıcaklığı. Üşümüyor mu? Yok yok, bence erken daha, sonra açarız. Bence çok güzel yani içeri Abaaaaa Hoş geldik aşkım Ne yapıyorsun? Seni nasıl yüzlemedin? Nasıl? Nasıl? Ooo oh, Gel azıcık yap, gel Azıcık oynayalım gel